Zafer benimdir diye başlayıp başaracağına inananlar, az evvel değerli kardeşimin de ifade ettiği gibi, ta Peygamber Efendimizin ilk döneminde olduğu gibi bütün zorluklara, bütün engellemelere, karşıdaki bütün muhalefete rağmen mutlaka başarırlar. Yılgınlık, beis yok, biz de mutlaka başaracağız yani. Bu muhteşem tablo, bu görkemli insanların arasında bu görevi şahsıma duyulan itimat üzerine kabul etmiş ve AK Parti'de, İzmir'de ve tüm Türkiye'de AK Parti'yi yerel iktidara taşıyacak hizmet kervanına dahil olmuş bir kardeşiniz olarak kısaca kendimi tanıtayım izin verirseniz. Esasen tanıtım broşüründe hayatımın ana olayları yazılı. Ben İzmir Balçova doğumluyum.